Ya abla ben bebeği aldım ya, bana yeter ya. Ben kendisiyle görüşmek falan hiçbir şey istemiyorum.
Ha? Buradan çıktıktan sonra, bu iş bittikten sonra tekrar Kübra ile görüşmek isteyecek misin?
Hayır, ben istemiyorum.
Ya İlla ki çocuğu görmek için görüşeceğim.
Hayır, ben istemiyorum. Benim annemle muhatap olur çocuğunu görmek istiyorsa en fazla. Beni kesinlikle muhatap olamaz.
Annenle muhatap olacak bir insan olsa muhatap olurdum o zamana kadar.
O zaman çocuğunu hiç göremezsin.
Şimdi seninle muhatap olacağım.
Unut. Unut o zaman.
Ya neyi unut o zaman?
Unut o zaman çocuğu. Benimle muhatap olamazsın daha hiçbir şekilde.
Ya senin ne unut çocuğu, ne diyorsun oğlum sen ya?
Sen insan olsan bunu yapmazdın. Adam olsan hiç yapmazdın. İnsan olsan ben burada olmazdım.
İyi sen o zaman o evden çık.
Bak konuşma ya. Gerek yok.
Bu anlamda Kübra'yı rahatsız edici... Anneler bir rica etsem biraz sakin olup beklerlerse çocuğu kendi nüfusuna almayı düşünüyor musun? Tanımak istiyor musun yani?
Evet abla. Evet.
Ya bu konuda gerçekten istekli misin?
Gerçekten istekliyim abla. Neden istekli?
İstekli olsa şu zamana kadar yapardı abla.
İstekli olmasam neden ben buraya geleyim burada tartışayım ya?
İstekli olsa da ben hiçbir şekilde öyle bir şey soy ismini vermek istemiyorum. Benim soy ismimi taşısın daha iyi bunların soy ismini taşıyacağını. Ben vermem. Ben hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Neyi vermiyorsun sen? Kimsin ki neyi vermiyorsun ya?
Hayır.
Bu zaten...
Ben nereden bileyim abla ben buradan çıktıktan sonra soyadını aldıktan sonra yine kaçırmayacağını. Ben bir daha buraya gelmek istemiyorum bu şekilde.
Ya niye kaçırayım ben zaten bir kere devlet zaten çıkmışım, savcılık bana demiş bir daha karşıma gelirsen seni cezaevine atarım.
Hayır istemiyorum. Soyadını vermiyorum. Şu an 1,5 vermiyorum.
Eğer senin tamam aynı evinde tekrardan yaşamaya devam etsem çocuğuma bakmasan yine kalkar alır giderim çocuğumu.
Vermiyorum. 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 Bakmadın zaten, ben baktım.
He, neyine baktın?
Ben büyüttüm.
He, baktım bak ben görüyorum bak kapıda 5 aylık çocuk gördüm tombul benim çocuğum zayıf ölüyor.
Bak. Kapıda o zaman beklemeyeceksin. Adam olup çalışacaktın. Kapıda beklemekle para kazanılmıyor.
Anladın mı abla? Ya çocuk kaç kilo? Çocuğun kaç kilo?
Ya konuşma.
Çocuğun kaç kilo?
İşine bak. Ben de kapıda beklemem. Para mı kazanıyorum?
Bir anne çocuğa baktım 10 kilo oluyor ya.
Öyle bir şey yok. Çocuğuna baksaydın o zaman.
Senin çocuğun 5 kilo yok.
Çocuğuna bakacaktın.
Sen bakıyordun, sen yapsaydın 10 kilo.
Ya ablacığım ben nereden bilebilirim o kiloyu? Ben nereden bileyim? Ben
O nereden bilsin?
Abla çocuğu
emzirebiliyor muydum?
Her doğuran
aldım.
Ama
biliyor mu yani?
Abla bir dakika.
anne değil mi? Çıkıyor buraya ben anneyim
Bebeği dün teslim
Ya ne
diye bağırıyor ya.
aldım.
alakası var annelikle değille?
Abla. Esra abla.
Ama ben bakamıyordum ki.
Baba olarak sen bakıyorsan sen 10 kilo yapacaksın.
Esra abla gözünü seveyim. Ben tutup böyle kucaklayıp dışarı bile kapının önüne çıkamayan bir çocuktum ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya Barış beni konuşturma Allah aşkına.
Esra abla.
Bütün gece Kübra'yı bekledin sokaklarda geri gelsin diye. O sırada çocuk umurunda değildi.
Evet.
Baktın ki Kübra gelmeyince çocuğu alıp çıktın yani.
Ya nasıl umurunda dedi. Kaynanam almış yanına beraber yatırıyor.
Abla bir şey söyleyebilir miyim? Esra abla. Dün çocuğu teslim aldım. Çocuğun daha götürdüğü kıyafetlerle beraber pislik içindeydi çocuk. Çocuğun ağlamaktan sesi kısılmış.
Lan yalan söyleme. Annem duş aldırdı çocuğa yeni yeni kıyafetler aldı giydirdi ya.
Çocuğun sesi kısılmış. Her yeri pislik içindeydi yemin ederim. Çocuk zaten beni gördü tanımadı.
Yemin seni çarpsın.
Sen bir daha böyle bir ortam yaratacak mısın kendin ve çocuğun için?
Yok abla artık istemiyorum. Yemin ederim ki ben artık bıktım. Cidden bıktım. Onu hiç istemiyorum. Hiçbir şekilde istemiyorum. Bana azıcık insanlık yapsaydı biz bu durumda olmazdık.
Ama abla ben çocuğumun soy ismini kendime almak istiyorum.
Ben sadece annem, Baran, ben, abim, babam... Hani ailem olarak ben mutlu bir hayat istiyorum. Ben bunu kesinlikle istemiyorum.
Ne oldu? Baban anneni affetmedi he? Baban anneni affetmi.
Yok. Ya konuş, benim babamla annemi katamazsın. Benim babamla annem değil konu.
Annesi babasını aldattı diye evden kovdu ya.
Ya konuşma ya. Sana ne oğlum?
Bunlar böyle bir insanlar ya.
Konuşma.
Birbirlerini aldatan insanlar.
Niye senin annen de babanı boş...
Benim karım beni aldatmış. Anası babasını aldatmış.
Bir dakika konuşma. Babanla anneni de Demedi mi 10 milyarlık bilezik alırsan beni
Ya bıraksana.
Şimdi bu arada babalar da filan da var ortada.
boşama.
Herkes var ama hiç kimsenin bir gram aklı çalışmıyor.
Ben umurunda değilim. Bebek umurunda değil. Herkes birbiriyle kavga ediyor. Herkes birbiriyle konuşuyor abla.
Herkes birbiriyle kavga ediyor. Hı hı.
Kübra ile bebek ama bir köşede duruyor.
Allah'ını seversen temizlediği ev nereymiş?
Baksın ne yapsın. 1,5 senedir benim kapımdaymış.
Temizlediği evi bir göstersin ya, bir gidelim ya.
Bana sorsana. Bak.
Ne planın bugünden sonra, şimdi dün akşam 4 Ekim'den beri yaşadıklarından bugüne kadar, yarından itibaren ki planın ne?
Bugünden sonra ne oldu? Abla ben anneme dedim ki anne dedim gerekirse dedim sen çalışma dedim. Baran'ın başında dur ben çalışayım size bakayım.
Çok seversin.
Hı hı.
Annem dedi ki kızım dedi benim sigortam işliyor dedi. Hani prim yapıyor ya abla emekli olmak için.
Hı hı.
Sen de otur dedi doğru düzgün çocuğuna bak dedi. Zaten bu evi taşıyacağız dedi, taşınacağız buradan dedi. Hiçbir şekilde burada durmayacağız artık dedi. Ben dedi size bakarım dedi. Gerisini artık bana bırakın dedi. Ben annemle beraberim. Annemle beraberdim de zaten. Abimin biraz psikolojik sorunları var. Onun biraz şey yapmak istiyoruz. Psikolog falan vereceğiz. Hani ikimiz de gerekirse psikolojik tedavi alacağız o kadar. Hani çocuğumla şey yapmak istiyorum.
Yani çocukla alakalı şimdi mesela bazı ağır şeyleri yaşadıktan sonra insan kendine bazı sözler verir. Yarına dair, ya bir daha kendimi bu duruma sokmayacağım işte.
Bir daha dedim ya abla zaten bir daha asla bu duruma düşmek istemiyorum ben. Ben bir daha gelmek böyle bir durum için gelmek istemiyorum. Hayatta yani ben bilmiyorum ya. Benim de durumu düşüyor. Ben hiç düşünmüyordum ben yani buraya geleceğimi, senin karşında bu şekilde bu konu hakkında konuşacağımı. Ama Allah işte içime doğdu Barış'a demiştim. Bak dedim bir günü dedim kesin dedim ben buraya çıkacağım biliyorum dedim. Hani dedim beni sakın oğlumla sınama dedim. Duruma düştüm.
Peki yani Aile Bakanlığı da eminim senin yaşadığın yerde, yaşadığın evde tüm bu iddialar ve söylenenlerle ilgili de inceleme yapar. En azından hani sosyal hizmetler tarafından destek görürsen, tedbir uygulanırsa, ekonomik anlamda bir sürü de destekler veriyor.
İnşallah.
Bunlar da yapılırsa belki çocuğunla kendi iyi bir hayat kurabilirsin.
İnşallah.
Şimdi Barış, bu çocuğu 100.000 kere kaçırsan 100.000 kere bu çocuğu senden alacaklar. Bunu anladın mı?
Anladım.
Anladın değil mi bunu? Sen bu saatten sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Ya kendine dün akşamdan sonra sen de bir hedef koydun mu?
Bilmiyorum abla ya.
Bir plan yaptın mı?
Ben 1,5 senedir ona soruyorum abla hep cevap bilmiyorum. Yine bilmiyorum.
Yani bir can parçası gitti benden. Ben daha ne yapabilirim ki?
O zaten hep ben dedi ki şimdi mi önemsiyorsun çocuğunu?
Ya?
O hep benleydi zaten. Sen de değil farkında mısın?
Ya Kübra sen neydi ama yanında kim vardı onun ya?
Konuşma. Sen bir vardın bir yoktun ki benim hayatımda.
Oğlum bak, bu dünyanın öbür dünyası da var kızım bak.
Sen burada benim başımda dur.
Bu dünyada burada hesaplaşıyoruz eyvallah ama öbür dünyada da ben hesaplaşacağım.
Abla şimdi şey düşünüyor. Evet, evet bunun da öbür dünyası var.
Görürsün.
Acaba nasıl ya?
Çıkmışsın buraya bir dünya yalan söylüyorsun.
Ne söyledim?
Bu insanları kandırıyorsun.
Bak tamam. Söyle bir tane yalanını söyle. De ki Kübra sen bu yalanı söyledin.
Diyorsun ki eve çalışmaya gittim. Nereye çalışmaya gittin o zaman?
Tamam ben söyledim.
He, söyle bana.
Tamam.
Söyle o zaman.
Ben bir tane Melek, bak biliyorsun, tanıyorsun beni, kız arkadaşım.
Ha Melek, evet. Evet ha.
Onun abla dedi bir insanla temizliğe gittik, oturduk, kahve içtik, gezdik.
Tamam, kim o ablam? Bağlansın söylesin o zaman, desin ki benim evime geldi.
Tamam sen bana kim olduğunu ispatla, ben sana ispatlayacağım.
Neyi kim olduğunu ispatlasın?
Sen benim için nesin? Sen bunu ispatla, ben sana ispatlayacağım bunu.
Ya kızım, Esra abla benim eşim beni kalkıp bir erkeğin yanına gidip kalkıp beni arayan bir insan diyor.
Konuşma ya. Eşim diyemezsin. Eşin değilim ben seni.
Gel canın istiyorsa gel beni buradan al diyordu, anladın mı? Bir kötü kelime var ama söylemek istemiyorum.
Ya hayır öyle bir şey yok abla.
Gel diyorsa beni 10 tane erkeğin yanında aradı.
Kendisi kızlara gidiyor.
Gel diyor hani abi erkek sen gel beni buradan al.
Ya ben hamileyken abla. Esra abla.
Benim karım bana bunları yüzlerce söyledi.
Of konuşma ya.
Ben artık zaten o günden sonra nefret etmeye başladım.
Ya üf, nefret etmeye başladım.
Ve buna yansıtmadım, anladın mı?
Niye o zaman benim kapımda dikiliyorsun?
Ben geçtim kalktım yine gittim kaynanamın evinde oturdum.
Ya yalana bak ya.
Çocuğumun başına baktım. İçim rahat değildi.
Çocuğun başına baktın.
O evden çıkıyordum, anladın mı?
Çocuğun anı yara olmuş abla.
Aklım orada kalıyordu.
Dinle.
Bunda kalıyordu.
Yara var.
Hı hı.
Yani benim arkadaşlarım bana çok hakaret etti, anladın mı? Sen dedi yani benim arkadaşlarım bana kötü kötü kelime söyledi.
Yo, senin benim arkadaşlarım sana hakaret ediyor.
Evlere gidiyordu. Evlerde kalıyordu. Geceleyin evlere gelmiyordu.
Niye? Sokakta kalıyordum abla ben bildiğin.
Anladın mı? Bak
Niye bakmıyordu? Başımda dursaydı o zaman.
Instagram'da bana attığı mesajlar var.
Ya ben bak sana diyorum ki. Ya beni bir...
Instagram'da bana attığı her şey var yani.
Anladım.
Onları bile gösterebilirim ben size.
Bir dakika, bir dünkü VTR varmış. Dün neler yaşandığını VTR'sini bir ekrana getirelim. Çocuğu kaçırma suçunu işliyorsun. Seni şimdi alacaklar.
Kübra'ya çocuk mocuk vermem. Anneymiş. Ben çok anne gördüm ya. Ben çok sokakta kalan kız gördüm ya. Hepsi anne çocuklarına muhtaç. Bu millet anca eğlenmeyi bilir.
Evet, Barış çocuğu kaçırma suçundan gözaltına alındı ve şu an Eyüp polis merkezine doğru götürülüyor. Çocuğu kaçırma ve alıkoyma suçundan programımızda gözaltına alınan Barış Demir Eyüp Sultan Asayiş Büro Amirliği'ne getirildi. Barış, küçük çocuğu neden kaçırıyorsun?
Ben kaçırmıyorum abi ya.
Neden annesine teslim et?
Benim çocuğumu ben kaçırmıyorum ya. Benim çocuğum her yerdeyim.
Bundan sonra annesine verecek misin çocuğu?
Hayır ya, annesi yok ki onun.
Annesi değil mi?
Yok ya, annesi değil, annesi olsa evinde olur.
Peki çocuk nerede şu an? Suçun Pendik'te işlenmesinden dolayı Barış Demir Pendik Asayiş Büro Amirliği'ne götürülüyor. Evet, şu anda Pendik Asayiş Şube Müdürlüğü'nün önündeyiz. 7 aylık Baran'la ilgili çok önemli gelişmeler var. Barış Bey'in ailesi az önce 7 aylık Baran'ı emniyete getirdiler. Biz de Kübra Hanım'ı bekliyoruz bu güzel haberi vermek için. Evet, şu anda Kübra emniyetin önüne geldi. Büyük sürprizi ona söyleyeceğiz. Kübra hoş geldin. Kübra, sana bir sürprizimiz var. Barış Bey'in ailesi, evet, çocuğu emniyete getirdiler.
Çok teşekkür ederim.
Birazdan oğluna kavuşacaksın.
İnşallah abi. Allah razı olsun sizden.
Senden de.
Ben Esra ablaya güvendiğim için geldim. Allah hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hepinize. Vallahi ben başka hiçbir şey istemiyorum. Çocuğumu görmek istiyorum sadece ya. Çocuğuma kavuşayım da.
Evet, Barış Demir'in ailesi az önce söylediğimiz gibi küçük Baran'ı emniyete getirdi ve şu anda Kübra'nın ailesi bebeği teslim aldı. Nuran abla hayırlı olsun.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. 4-5 günden beri arıyoruz bebeğimizi. Bebeğimizi bir önce eve götürüp uyutup dinlenmesini çok mutluyum.
Mutlu musunuz şu an?
Şu an evladım şu anda hala içeride ama en azından kuzumun kuzusunu aldım. Kuzumun kuzusunu eve gideceğim. İnşallah kuzum da gelecek. Diyeceğim bunlar. Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın. Ama benim daha söyleyeceğim çok şeyler var Esra Hanım'a. Çok anlatacaklarım var.
İnsan yani hiçbir çocuk dünyaya gelirken annesini babasını seçemiyor. Eğer öyle bir seçim hakkı olsaydı herkes kendine şu soruyu sorardı. Acaba beni seçer miydi diye. Değil mi? Sizin de bu soruyu kendinize sormanız lazım. Çok yazık ya, yani 7 aylık bebek.
Ben elimden geleni yaptım abla çocuğum için çok. Kendisi hiçbir şekilde çabalamadı. Bana bir kere çabasını göstermedi. Belki gösterse de yine bu halde olmazdık. Ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Elimden de bir şey gelmiyor benim.
Neydi o? Doğduğun ev kaderindir ha? Ama o kaderi de değiştirmek biraz da o evde yaşayanların harcı. O mücadeleyi verebilmek. Şöyle söyleyeyim, siz 20 yıl, 10 yıl kavga etseniz 10 yıl yine aynı konunun kavgasını edersiniz. Gene aynı bir şeyleri söylersiniz. Ama sonra ne olur biliyor musunuz? Bu süre içerisinde bir bakarsınız ki çocuk sizin yaşınıza gelmiş. Sizin gençliğinizden bir farkı olmamış. O çocuğun kaderini değiştirmek, hayatını değiştirmek ve onu geleceğe hazırlamak sizin elinizde. Siz böyle yaptıkça o çocuğu kaybedeceksiniz. Düşünsene 7 aylık bebeksin. 7 aydır başında konuşulanlar, kavgalar, tartışmalar. Bak 7 aylık bebeksin ha. Başında sürekli bir kargaşa var, bir kaos var. Ya çocuklar, bebekler algılamıyor mu sanıyorsunuz? Algılıyor. Duymuyor mu sanıyorsunuz? Duyuyor. O huzursuzluk o bebekleri huzursuz ediyor. Siz anlamıyor sanıyorsunuz. Her şeyi anlıyor ve kaydediyor. Kaydetmeye de devam edecek.
O çocuğa yazık etmeyin. Sadece sizden tek ricam. Bir çocuk hayatta sadece güvenli bir ortam ister. Ait olduğu bir yer ve güvenli bir ortam ister. Bir ekmekle de ekmeği suya bandır, şeker koy, onunla da karnı doyar yani.
Ama burada da hukuki bir durum var. Yani ben toplumsal anlamda şöyle bir kabulü de asla reddediyorum.
Evet.
Bu toplumda imam nikahı eşi, bu gayri resmi ilişkileri meşru kıldığımız sürece bir toplumsal anlamda bu konuda uzlaşı bir şey olmaz. Mesela Türkiye'de 14. Ceza Dairesi'nin bu konuda kararları var. Suç vasfında en çok yanılgıya düşürülen suç bu. Evlilik dışı dünyaya gelen bir çocuk biyolojik baba tarafından kaçırılırsa hangi suç işlenir? Mesela ben bu konuda da eleştiri hakkımı kullanıyorum. Beyefendi hakkında, Barış hakkında yalnızca basit tehdit suçundan işlem yapılmış. Oysa burada anne baba evli değilse, hukuk, kanun, medeni kanun çok açık. Anne baba evli değilse velayet anneye aittir. Bu ne demektir? Bu çocuğun yaşayacağı yer, ikamet adresi annenin ikamet adresidir. Onun onayı, bilgisi, rızası dışında hiç kimse bu çocuğu alıp 3 gün başka bir yere götüremez. Beyefendi canlı yayına geldiğinde ben çocuğu vermeyeceğim, annelik yapmıyor dedi mi? Dedi. Emniyet güçleri tarafından alındı mı bu çocuk? 3 günden beri velayet yetkisi. Ha siz şunu diyebilirsiniz. Velayet buradan kaldırılsın. Kanununu da düzenlemiş. Anne diyor küçükse, kısıtlıysa ya da velayet mahkeme kararıyla kaldırılmadığı sürece velayete hiç kimse dokunamazsınız. O zaman sesinizi ne zaman çıkaracaksınız? Bir, diyeceksiniz ki ben bir kadınla yola çıktım. Seçtiğim kadın çocuğumun annesi olabilir mi? Anne olduktan sonra eleştirmeyeceksiniz. O çocuk üzerinde hak iddia edebilir.
Nereden bilelim? Birbirimizi çok seviyorduk.
Reşitsiniz beyefendi, Türk toplumunda yaşıyorsunuz. Eş nasıl olur?
Eşimize güvendik.
Resmi nikahlı olur. O zaman diyeceksiniz ki bu benim resmi nikahlı eşim, benim ikamet adresi.
Neye güvendin?
Bakın hazırlık soruşturmasında verdiğiniz ifadeye. Ne diyorsunuz? Şüpheli ifade tutanağı. Çocuksuz. Devletin kurumunda siz çocuksuz gözüküyorsunuz. Ama beni acıtan şey çocuksuz gözüken beyefendi 4 gün bir çocuğu alıyor götürüyor. Bu konuda hakkında işlem yapılmıyor. Burada hukuka aykırı bir şekilde 7 aylık bebek 3 gün beyefendinin inisiyatifine terk edilmiştir ve hukuk anlamında da burada bir şey yapılmamıştır.
Ne yapılması gerekiyor o zaman?
Ve bakın adliyelerde de bu konuda suç vasfında büyük yanılgıya düşülüyor.
Ceza.
Bundan vazgeçeceksiniz. Eğer bu konuda insanlar ceza yaptırımıyla karşılaşırsa Uzak duracaklar. Sizin 200 metre adli kontrol şartıyla serbest bırakıldınız. Bu hanımefendinin ikametgahına yaklaşamazsınız.
Evet.
Değil mi?
Ya benim açımdan da şöyle, bu davranışı tekrar edebilirsin mesela.
Bunları yaşamamak adına çok basit. Resmi nikahı kıysaydınız, bu kadının o çocuğun sorumluluğunu alsaydınız, taşın altına babayım demeyeceksiniz.
Ya Hülya abla. Ya biz de yaşasaydınız, bak biz de yaşasaydınız bilirdiniz.
Taşın altına böyle elinizi koyacaksınız.
Şimdi oturdunuz buraya diyorsunuz ki
Kötüyse de, kötüyse de
Barış,
bak nikahınızı
yok lütfen.
sizle yaşamamıza gerek yok.
kıyardınız diyordunuz.
Sizinle yaşayan anneleriniz, sizi büyüten anneleriniz, babalarınız, sizin bir aileniz var. Bak, doğruyu bilen, doğruyu gören, doğru yolu gösterecek aileleriniz var. Çok özür diliyorum, sizin o kadar kalabalık aileniz varken, sizin o kadar kalabalık ailede bir tane aklı selim de size doğru yolu göstermedi mi?
Estağfurullah.
Problem burada zaten.
İşte ben de hepsinde konuştum, hepsine söyledim ama.
Hayır, problem burada.
Ben dedim bizi yargılayacağınıza dedim, bizle konuşacağınıza dedim, bize dedim bir...
Olay bugünün değil. Problem dünün problemi. Ya çocuklar yanlış yapıyorsa aileler düzeltecek. Çocukların bir hatası varsa onun hata olduğunu ve doğruyu gene aileler öğretecek.
İşte bizim ailelerimiz bir araya gelmedi, anladın mı abla?
Ha?
Bizim ailelerimiz bir araya gelip bizim hatalarımızı görmedi. Bizim ailemiz hep nasıl diyeyim sana?
Çünkü Barış'ı, hayır sizin taraf insan gibi konuşmuyordu.
Kübra ya ne bileyim ablacığım ya.
Hep hakaret.
Sen kendi ailenden sorumlusun.
Evet.
Senin ailen sana bu konuda baskı yapsaydı.
Abla bana demediklerini bırakmadılar ya. Ben ne hale
Ya sana demiyorum
Abla
soktular ya.
Kübra'cığım.
bak benim babam...
Sana baskı yapmış olsaydı, sana doğruyu göstermiş olsalardı sen doğruyu davranırdın. Bu tarafın ailesi aynı şekilde davranmış olsaydı zaten ortada eğri bir durum olmazdı.
Hayır. Evet.
Yani sizin suçlayacak hiç kimseniz yok. Suçlanacak çok kişi var.
Ya da bir de şunu da söylüyorsunuz ya, televizyonun önüne çıkıp ben velayet devlete verilsin çocuk. Siz velayet konusunda dava açtınız mı açmadınız mı?
Devlete verilsin değil. Açtım.
O ne demek velayet konusunda? Anne kötü, bu çocuğa bakamıyor. Ben bu çocuğa talibim. Ben bu çocukla ilgili devletin karşısında muhatap benim. Ben bu çocuğa bakarım.
Sorumluyum.
Ben bu çocuğu korurum diye talip olduğunuz bir ay sonra ekrana çıkıp bu çocuğu devlet alsın diye niye söylüyorsunuz? Anneniz canlı...
Ya ablacığım benden alacaklarını bildiğim için ben öyle söylüyorum.
Bakın işte o çok
Ha,
Ben neden
tehlike.
bak o
Siz
çocuğumu yurtlarda büyüteyim
zaman sen
her konuda tehdit ediyorsunuz.
ya?
bir dakika Barış, o zaman kimi cezalandırıyorsun?
Kimi?
Çocuğu mu Kübra'yı mı? Bir karar ver.
Ya kimseyi cezalandırmıyorum ben.
Hayır, kimi cezalandırıyorsun?
Ben kimseyi cezalandırmıyorum abla. Benim içim rahat olması.
Sen Kübra'yı cezalandırıyorsun ama kimin üzerinden?
Ben rahat rahat gidip çocuğumu görmek istiyorum.
Bak çocuklar hiç kimse, ikinizin savaş alanı o çocuk değil.
Sevmek istiyorum.
Çocuklar hiç kimsenin savaş alanı da değil. Çocuklar üzerinden savaşmayın. Çocuğa yazık etmeyin.
Ya çocuk neden savaşayım ablacığım ya?
Ben dedim abla ona beni sakın çocuğumla sınama
Daha küçücük bir şey ya.
Hı?
diye. Kendisi yaptı.
Şimdi bu saatten sonra buradan çıktıktan sonra görüşmeye devam edecek misiniz?
Hayır ben istemiyorum.
3 gün sonra hiçbir şey yokmuş gibi.
Hayır ben istemiyorum. Ben görüşmek istemiyorum.
Ben kalıbımı basıyorum ki 3 gün sonra görüşme. Önce biraz önce barışacaklar, sonra gene tartışacaklar, gene aynı şeyleri yaşayacaklar.
Yok ben hayır.
Bu arada adli kontrol şartıyla 200 metre hanımefendinin evin 2 ay süreyle yaklaşamama konusunda tedbiriniz var.
Siz birbirinizden... Ha evet. Ha şöyle söyleyeyim. Bak, uzaklaştırma kararım var, onu bil. O uzaklaştırma kararının bitmesini fırsat bilip de gitme. O uzaklaştırma kararısını aman önemseme ne olacak ben seni seviyorum sen benim yanıma gel deme.
Yok. Abla Türkiye şahidim olsun bir daha ben bu adamla birlikte olmam.